Evet değerli arkadaşlarım, seçmen listeleri askıya çıktı. AKP'yi peşin peşin uyarıyorum. Bak, mızıkçılık yapmayın. Geçmişte engelli yurttaşlarımız oy kullandı diye Ankara'daki abilerinizle birlikte gittiniz, seçimi iptal ettirdiniz. O engelli yurttaşlarımızdan birisi AKP'nin sandık görevlisiydi. Kendi eğitimlerini aldılar. Kendi sandıklarına görevli yaptılar. Sonra seçimi kaybedince mızıkçılık yapıp Ankara bağlantılarıyla seçimi iptal ettirdiler. Ama ne oldu? Seçimi tekrar aldık. Şimdi AKP'li yöneticilerine sesleniyorum. Bak, kıvırmak, mızıkçılık yok. Gidin listeleri kontrol edin. Kendi yazdırdığınız engelliler varsa onları o listelerden çizdirin. Sonra karşımıza geçip bahane üretmeyin. Değerli yurttaşlarım, değerli Yalovalılar, kullanılmayan her oy diktatörlük şirketine verilen, bedelsiz verilen bir hissedir. Kullanılmayan oylar diktatörlük şirketine giden oylar demektir. Benim bir oyumla ne olur demeyin, Yalova'da ne olduğunu hep birlikte gördük. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ağzındaki baklayı çıkardı. Türkiye'yi anonim şirket gibi yönetecekmiş. Türkiye Cumhuriyeti değil, anonim şirket yapacakmış. Millet iş derdinde, millet aş derdinde, bu AŞ derdinde. Bence bu anonim şirketin adı Fıtrat AŞ olmalıdır. Bu Fıtrat AŞ iş cinayetleri fıtrata bağladırmıştı. Fıtrat AŞ'de de ana sözleşmesinde şunlar yazmalıdır. Demelidir ki Fıtrat AŞ'de iş cinayetleri fıtrata bağlanır. Rüşvet paraları itinayla sıfırlanır. Rüşvet davaları mecliste aklanır. Ve bu Fıtrat AŞ'nin yönetim kurulu başkanı da Recep Tayyip Erdoğan olmalıdır. Bu bir aile şirketidir zaten. Bir akraba şirketidir. Kar ve imkanları da akrabalar arasında dağıtılır diye Fıtrat AŞ'nin ana sözleşmesine böyle yazılmalıdır. Bu Fıtrat AŞ'nin karı aileye, şirketin borcu Türkiye'ye diye yine ana sözleşmesinde bulunmalıdır. Bu Fıtrat AŞ'nin muhasebecisi de Reza Zarrab olmalıdır. Muhasebe kayıtlarını bu tutmalıdır. Saat işlerine eski bakanlardan birisi, danışmanlık şirketine de yine eski bakanlardan birisi görevlendirilebilir. Şirketin ana sözleşmesinde kupon arsa işleri bizzat yönetim kurulu başkanı tarafından takip edilecektir hükmü konulması sakın unutulmamalıdır. Bu şirketin bir de güvenlik problemi çıkacak tabii ki. Güvenlik işleri. Bu güvenlik işlerini de Özel Paşa tarafından yerine getirilmelidir. Fıtrat AŞ'nin güvenlik işlerini Özel Paşa bizzat yerinde incelemelidir. Bu Fıtrat AŞ'nin bir de çağrı merkezi olacak tabii ki. Bu da Alo Fatih olmalıdır bunun adı. Fıtrat AŞ'nin altın hissesi bir numaranın olmalıdır. Altın hisse onun onayı olmadan kar payı dağıtımı da yapılmamalıdır. Bu Fıtrat AŞ her türlü bağımsız denetimden muaf olmalıdır. Mahkemeler onları yargılayamamalıdır ve Sayıştay denetimine tabi olmamalıdırlar. Müfettişler bu Fıtrat AŞ'yi denetlemek isterse derhal sürgün edilir diye ana sözleşmeye yazılmaları lazımdır. Değerli arkadaşlarım, yine <clears throat> şirketin yargı kararlarına uymama gibi bir hakkı bulunmalıdır. Şirketin varlıkları hiçbir kurala tabi olmadan TÜRGEV'e devredilebilir hükmü de ana sözleşmeye yazılmalıdır. Şirketin ana sözleşmesinde TÜRGEV üyelerinin doğal genel kurul üyesi oldukları da kabul edilmiş olmalıdır. Anonim şirketin, bu Fıtrat AŞ'nin yurt dışındaki para toplama işlerini de bizzat Deniz Feneri yapmalıdır. Fıtrat AŞ milletin hizmetinde değil, millet Fıtrat AŞ'nin hizmetindedir diye hükme bir şey koyulmalıdır. Ayrıca bu Fıtrat AŞ'ye bir de külliye yapılmalıdır. Bu külliyenin adı da Fıtrat Külliyesi olmalıdır. Fıtrat AŞ'nin genel kurulunda muhalefet çıkaranlara gongla ve tokmakla saldırmak serbesttir diye ana sözleşmeye yazılmalıdır. Fıtrat AŞ'nin yönetim kurulu üyeleri istedikleri kişinin telefonlarını dinleyebilir diye bir hüküm de konmalıdır. Ve Fıtrat AŞ'nin yönetim kurulu üyeleri herkesin evine polis gönderebilir, istediği kişiyi hapse attırabilir hükmünü de unutmamak lazımdır. Değerli arkadaşlarım, sorumsuz Cumhurbaşkanı sorumsuzca hareket ederek, tarafsızlığını yitirerek meydanlara çıkıp AKP'ye 400 milletvekili istemektedir. Resmen anayasayı fiilen ilga etmiş durumdadır.
Kendisi anayasanın uygulanmasını gözetmekle mükelleftir. Ancak bizzat kendisi anayasayı uygulamamaktadır. Cumhurbaşkanının sorumsuzluğu maddesinde Cumhurbaşkanı sadece ve sadece vatana ihanetten yargılanır diyor. Okuyalım 105. maddeyi. Cumhurbaşkanı vatana ihanetten dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az 1/3'ünün teklifi üzerine üye tam sayısının en az 4'te 3'ünün vereceği kararla suçlandırılır diyor. Yani 184 kişi teklif yapabiliyor, 413 kişi de karar veriyor. Ben şimdi diyorum ki kendisi diktatörlük kurmak, Fıtrat AŞ Yönetim Kurulu Başkanı olmak için 400 milletvekili istiyor. Ey benim aziz milletim, siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne bırak 400'ü 413 milletvekili verin. Ben sizden 413 milletvekiliyle bunu yargılayalım diyorum. Bu diktatörlük heveslisini, Fıtrat AŞ Yönetim Kurulu Başkanı'nı 400'le yargılayamıyoruz. 413'le yargılayabiliyoruz. Verin 413 milletvekilini, bu Fıtrat AŞ Yönetim Kurulu Başkanı'nı hep birlikte yargılayalım diyorum. Teşekkür ediyorum.